Merhaba arkadaşlar. Masa üzerinde birçok tropik meyveyi görüyorsunuz. Acaba bu video dışarıda bir ülkede mi çekildi ya da bu meyve dışarıdan mı geldi diye düşünebilirsiniz. Beni takip edenler biliyor. Bu meyvelerin hepsi bizim kendi bahçemizden. Bu videoları Alanya'dan çekiyorum. Bu yıl havalar çok güzel geçtiği için bizim Alanya'mızda sonbaharda yetişen meyveler, kışın ortasında yetişen meyveler bu yıl hepsi aynı anda oldu. Mesela şu kuavalar, çilek kuava bunlar. Ucu biraz nara benziyor bakın. Çok güzel. Bu normalde sonbaharda ya da yazın ortası gibi Ağustos ayında çıkan bir meyve. Bu elimdeki de sarı kuavalar. Bunlar da öyle. Ağustos'un ortasından Eylül, Ekim aylarında olan bir meyve çeşidi. Dediğim gibi havalar çok güzel geçtiği için bu sonbahar meyvesi de kışın ortasında meyve verdiler. Bunlar da yıldız. Yine bu da aynı kuava gibi Ağustos'un ortasında itibaren meyve veren, meyvesi olan ağaçlar. Yani ama dediğim gibi bu da bu kış çok güzel geçtiği için yıldızlar da meyve verdi. Bunlar zaten kamkat biliyorsunuz. Narinciye ailesinden çok rahat yetişiyor. Narinciye demeyeyim de yani o grup gibi bir şey. Ülkemizde çok rahat yetiştirebilen bir meyve çeşidi. Çok uyumlu. Kuavalar da öyle. Ağaçları -3'lerde 4'lerde etkilenmiyor don olduğu zaman bile. Uçları hafif biraz dondan etkilense bile tekrardan bize meyve veriyor. Yani ağaçlar 3-5 derece, -3'lere 5'lere çok dayanıklı. Yıldızlar biraz yer seçiyor. Ağaçlar -3-4'lerde biraz etkilenebiliyorlar. Bu bizim Alanya'da yetişen kan portakalı. İçi çok kırmızı olduğu için kan portakalı demişler. Bu da kışın oluyor bizim ülkemizde. Çikolatalı meyve, black sapote dediğimiz meyve. Bu çok yaygın değil. Eksi derecesini bilmiyorum. Bu ağacın olduğu yerde -3'ler olsa bile ağaç etkilenmiyor. Yani yıldız gibi bir şey. Bu da ananas. Bizim bahçemizde çocukluğumuzdan beri olan bir tropikal meyve çeşidi. Yani bu da bizim kendi bahçemizden, marketten almadım. Bunlar avokado çeşitleri. Birçok avokado çeşidi yetişiyor Alanya'da. Meyveler de gayet büyük, güzel, gösterişli oluyor. Bu bacon dediğimiz avokado çeşidi. Rabbimize şükürler olsun. Birçok tropik meyve ülkemizde yetişiyor artık. Bazıları biraz nazlı oluyor. Biraz zor şartlarda yetişiyor. Bu fert avokado.
Bu da red avokado. Biraz yanlış zamanda hasat edildiği için, yani erken hasat edildiğinden dolayı biraz yanlış bilinen bir avokado çeşidi. Bunlar papaya. Kapalı ortamda papayalar çok güzel yetişiyor arkadaşlar. Çok güzel meyve veriyor. Bol miktarda meyvesi oluyor. Ama ticari amaçlı yetiştirilirse kapalı ortamda olması gerekiyor. Yetiştirmek isteyenler düşünebilir. İnternet üzerinden satış yapabilirler çok rahatlıkla. Raf ömrü olan bir meyve. Bununla ilgili daha sonra sizlere farklı bilgiler vereceğim. Çeşitleri de var. Hasat biçiminden, meyvenin lezzetinden ayrıca bahsedeceğim sizlere papaya ile ilgili. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten yerimde böyle yürüme bandında yürür gibi kalmak istemiyorum. Sizin için, benim için sizin destekleriniz çok önemli. Ben Rabbimize şükretmek istiyorum. Böyle bize birbirinden güzel nimetler verdiği için. Kendisine sonsuz kere şükürler olsun. Şükrettirdiği için de şükürler olsun. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.